Kadir Albayrak'la son zamanlarda çok uğraşıyorsunuz. Ee, bunun nedeni nedir? Neden e, Faik Bey ve Kadir Albayrak'la bu kadar uğraşma gereği duyuyorsunuz Sayın Cin?
Şimdi e, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi altı milyon küsür olmuş. Yani altı katrilyon para her yıl Tekirdağ'a hizmet edilsin diye geliyor. Fakat bir yağmurda her taraftan patlaklar oluyor. Her tarafta paramparça olmuş altyapımız var. Sularımız patlıyor. Her gün bir yerden arıza geliyor. E her yıl altı katrilyon parayı biz hizmet diye harcıyorsak hizmetin karşılığını da görmek istiyoruz. Dolayısıyla Kadir Albayrak da Tekirdağ'da Büyükşehir Belediye Başkanı olarak oturtmuşuz oraya. Bostan korkuluğu değil yani. Sonuçta onu orada tabii ki eleştireceğiz. Tabii ki sorular soracağız. Tabii ki yaptıklarını eleştireceğiz. Bunlara kızıp alınıyorsa da onun kendi problemi.
Peki
Pasiflora kullansın. Pasiflora kullan Kadir abi. Pasiflora kullan Kadir abi. Pasiflora kullan Kadir abi.
Peki kişisel bir probleminiz var mı? Ben bunu kendi merakımdan soruyorum. Var mı? Yok.
Yok yok yok. Hayatta e, şunu da bir altını kalın bantlarla çizerek söylemek gerekirse, kişisel problemler akıllı insanların işi değil. Kişisel problemler akıllı insanların işi değil. Yani bizler aklını kullanabilen insanlar kişisel husumetler beslemezler. Ben Can'la niye kişisel olarak kavga edeyim? Seninle niye kişisel kavga edeyim? Yani eğer sen bizim toplumsal beklentilerimize haberci olarak toplumsal konular bizi ilgilendiriyor. Karşılık veremiyorsanız, makamın ağırlığını taşıyamıyorsanız, sizden beklenenleri bir türlü karşılayamıyorsanız o zaman eleştirileceksiniz. O zaman ben niye seninle kişisel problem yaşıyor olayım ki? Kadir Albayrak'ın ne evinde kalıyorum, ne Kadir Albayrak benim cebime para koyuyor, ne benim sponsorum, ne de başka bir şeyim yani. Dedem bile değil. Yani dolayısıyla onunla benim kişisel herhangi bir şeyim olamaz ama topluma karşı büyük bir sorumluluğu vardır. O sorumluluğu yerine getiremiyorsa bir haberci olarak benim onu haber yapma, eleştirme hakkım doğuyor. Ben de o hakkımı kullanıyorum. Kızıyor mu? Kız abi. Da görünsün. Kız yani. Bu kadar.
Peki çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz size biraz. Vaktiniz.